Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bilgisayara Steam nasıl indirilir ve kurulur bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Öncelikle yapmamız gereken Google'a giriş yapmak. Ardından arama yerine arkadaşlar Steam yazıyoruz. Arattıktan sonra görmüş olduğunuz gibi Steam'e hoş geldiniz yazıyor. Resmi sitesi store nokta steam powered nokta com. Giriş yapıyoruz arkadaşlar. Giriş yaptığımızda sağ üst köşede görmüş olduğunuz gibi Steam'i yükleyin yazıyor. Buna tıklıyoruz ve bizi videonun girişinde görmüş olduğunuz Steam yükle ekranına aktarıyor arkadaşlar. Şimdi burada nasıl indirme işlemini gerçekleştiriyoruz? Eğer Windows kullanıyorsanız arkadaşlar direkt bu Steam yükleye basarak indirebilirsiniz. Apple bir sistem kullanıyorsanız da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burada elma simgesi mevcut. Buna tıklıyorsunuz. Bu şekilde indiriyor. Buradan kurulumu başlatıyorsunuz. Eğer benim gibi Windows kullanıyorsanız arkadaşlar Steam yükleyin diyorsunuz ve indirme işlemini başlatıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi hızlı bir şekilde indirildi. Üzerine bir kez tıklıyorum. Gelen ekranda evet diyorum arkadaşlar. Ardından bu ekranda ileri diyorum. Türkçe seçili ileri diyorum arkadaşlar. Ve burada adres değişikliği yapabilirsiniz. Göz at deyin. Eğer D sürücüsüne yedek alıyorsanız D'yi seçebilirsiniz arkadaşlar. Ben tüm işlemlerimi C üzerinden gerçekleştirdiğim için herhangi bir değişiklik yapmayacağım. İptal diyorum. Burada kur diyorum arkadaşlar. Birkaç saniye bekliyorsunuz. Hızlı bir şekilde görmüş olduğunuz gibi kuruldu. Ardından Steam programını çalıştır seçeneği var. Dilerseniz bunu kapatabilir, bitir diyebilir veya benim gibi bunu seçtikten sonra bitir diyerek Steam'i başlatabilirsiniz arkadaşlar. Bu ekranda Steam ilk yüklendiğinde arkadaşlar güncelleme gerçekleştiriyor. Yani son Steam'in güncel halini yüklüyor. Burası birkaç saniye sürebilir. Burada beklemede kalın. Görmüş olduğunuz gibi güncelleme hızlı bir şekilde gerçekleştirildi ve karşınıza giriş ekranı geliyor arkadaşlar. Eğer bir Steam hesabınız varsa direkt Steam kullanıcı adı ve şifre bilgilerinizi girerek işlemlere devam edebilirsiniz. Şimdi bu arka planı kapatıyorum. Sağ alt köşede arkadaşlar ücretsiz hesap oluştura tıklıyorsunuz. Bizden kullanmış olduğumuz e-posta adresimizi istiyor. Ben e-posta adresimi giriyorum. Altına tekrar e-posta adresimi teyit etmek amacıyla tekrar giriyorum arkadaşlar. Ve burada ben robot değilime tıklıyorum. Diyor ki tekli olanları seç. Siz de farklı bir şey sorabilir. Hemen tekli olanları seçiyorum arkadaşlar. Doğrula diyorum. Burada ben robot değilimi geçtikten sonraki yapacağınız tüm işlemler çok basit arkadaşlar. Ardından on üç yaşından büyüğümü seçiyorum. Devam et diyorum arkadaşlar. Birkaç saniye bekliyorum. Hesap kurulumunuzu tamamlamak için Steam'den adresine gönderilecek e-postayı kontrol edin diyor arkadaşlar. Şimdi mail adresime gireceğim ve gelen e-postaya tıklayacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi e-postam gelmiş. Tıklıyorum e-postama. Burada gelen e-postamı doğrula diyorum arkadaşlar. Buna tıkladıktan sonra sadece yapmanız gereken arkadaşlar tarayıcınızı kapatmak. Hesabınızı oluşturun ekranı geldi arkadaşlar. Otomatik olarak bu ekrana geldi. Şimdi burada yapmanız gereken Steam hesap adı diyor. Web'de biz kaç aboneydik? bin yüz abone. Bunu yazıyorum. Ardından parolaya geliyorum arkadaşlar. Yeni bir parola oluşturuyorum. Diyor ki küçük büyük harfler, sayılar ve semboller kullanın. Tamam. Kullandım. Tekrar yazıyorum şifremi arkadaşlar. Bitti diyorum. Yeni hesap başarıyla oluşturuldu. Devam et diyorum arkadaşlar. Burada şimdi kullanıcı adı ve şifre bilgilerimi giriyorum. Çünkü hesabımızı oluşturmuştuk. Yine aynı ekrandan devam ediyoruz arkadaşlar şifremizi oluşturduğumuz için. Web'te biz bin yüz parolam Giriş yap diyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Steam indirmek ve hesap oluşturmak bu kadar basit. Şimdi arkadaşlar oyunları nasıl indireceğinizden bahsedeceğim. Sol köşede görmüş olduğunuz gibi mağaza var. Eğer kütüphanedeyken buraya gelip herhangi bir oyun aratırsanız, örnek veriyorum C S G O çıkmaz veya Poppy Team. Ben de şu anda daha öncesinde kullandığım için bilgisayarımda yüklü olduğu için bunlar görünüyor. Ama sizlerde burası tamamen boş olacak. Dolayısıyla buradan isim aratmaya çalıştığınızda oyunları bulamayacaksınız. Oyunları nasıl bulacaksınız? Mağazaya tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arama yerine geliyorsunuz. Örnek yarış yazıyorum. Şu an için herhangi bir oyun aklıma gelmedi. Görmüş olduğunuz gibi oyunlar geliyor. Hatta arkadaşlar bu ekranda aşağı doğru çekiyorum. Görmüş olduğunuz gibi yüzlerce oyun mevcut. Ben tabii ki ücretsiz oyunları size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şöyle sola çekiyorum. Oynaması ücretsize tıklıyorum arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar oynaması ücretsiz olan tüm oyunlarımız bu şekilde buradan dilediğinizi indirebilirsiniz. Şimdi oyunu nasıl indireceksiniz? Farz edelim ki oyunu buldunuz. Hemen küçük dosyalı bir oyun seçelim sizler için. Mesela spor ve yarış diyelim arkadaşlar. Bu oyun oynaması ücretsizmiş arkadaşlar. Oynaması ücretsiz. Üzerine bir kez tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi beni bu ekrana atadı. Buradan oyunu oynaya tıklıyorum arkadaşlar. Ve diyor ki masa üstüne kısa yol oluşturulsun mu? Başta kısa yol oluşturulsun mu? Oynayacağınız oyunun kısa yolu oluşturulsun mu diye soruyor. Eğer oluşturmasını istiyorsanız bunları seçebilirsiniz veya benim gibi tikleri kaldırabilirsiniz. Steam'e giriş yaptıktan sonra da oyununuzu buradan bularak oynayabilirsiniz. Ama yine de ilk kurulumda bu şekilde tercih edin arkadaşlar. İleri diyorsunuz. Kurulum başlatılıyor. Buna basıyorum. Bir daha gösterme diyorum. Bitir diyorum. Şimdi bu ekrandayken arkadaşlar kurulumu nasıl takip edeceksiniz? Bakın sağ alttan yükleniyor. Ama dosya boyutu büyük olan oyunlarda nasıl kontrol ediyorsunuz? Hemen biraz önce kütüphaneden mağazaya tıklamıştık. Şimdi kütüphaneye tıklıyorum. Görmüş olduğunuz gibi bura Files. Oyunumuz üzerine tıkladığınızda detaylı bir şekilde indirilme ekranı görünüyor. altı yüz doksan yedi megabaytlık bir oyunmuş. Şu anda yüz yetmiş yedi, yüz yetmiş üç oldu. Burada oyun yüklendikten sonra arkadaşlar başlatma işlemi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Ardından videomuzu sonlandıracağım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi oyunumuz yüklendi ve sağ alt köşede oyunun yüklendiğini gösteriyor. Ve burada da oyuna tıkladığınızda oyna ibaresi geldi arkadaşlar. Tüm yapmanız gereken işlem Steam nasıl indirilir ve kurulur, aynı zamanda oyun nasıl yüklenir gösterdim arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır ve beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.